Herkese selamlar, merhabalar. Fiziğin alt bilim dallarıyla karşınızdayız. Hemen hiç vakit kaybetmeden başlayalım efendim şöyle. Mekanik arkadaşlar. Mekanik deyince aklımıza 3 temel unsur gelecek. Kuvvet, hareket ve enerji arasındaki ilişkileri inceleyen, cisimlerin hareket ve denge şartlarını inceler arkadaşlar. Örneğin yıldız ve gezegenlerin hareketi, sesin oluşumu, değil mi? Yanardağ patlamaları gibi açıklamalar kullanılabilir. Örneğin bisikletteki zincir ve çarkı, bakın şu sistem. Şu sistem de yine aynı şekilde fiziğin alt bilim dalları olan mekaniğin alt başlığı olacak. Devam ediyorum hocam. Elektromanyetizma. Hem elektrik hem manyetizma ile ilgili konularda ilgilenecek. Örneğin yüklü parçacıkların etkileşimi, hareketleri, maddelerin manyetik özellikleri, mıknatıslar ve çevresinde oluşan manyetik alanlar elektromanyetizmanın çalışma alanında yer alır. Pusulayla yön bulması, metal atıkların bir mıknatıs aracıyla ayrıştırılması gibi konular elektromanyetizma ile ilişkili olacak. Metal atıkların mıknatıs aracıyla ayrıştırılması işlemini burada görüyoruz. Termodinamik arkadaşlar. Termostan aklımıza gelsin. Isı ve sıcaklıkla ilgili konuları ilişkilendirir. Maddelerin sıcaklıkları ve sıcaklıklarındaki değişimler, ısı alışverişi, bina ısı yalıtımı, ısıtma ve soğutma sistemleri, enerji üretim sistemleri gibi pek çok uygulama alanına sahiptir. İşte binanın çatı katını yapılan ısı yalıtımını görebiliyoruz. Optik. Optik ışık ve ışık olaylarını ele alır arkadaşlar. Optik deyince aklımıza ışık gelecek. Yansıma, kırılma, gölge ve renk oluşumu gibi ışıkla ilgili konuları inceler. Dürbün, gözlük ve fiber optik kablolar optiğin uygulama alanında yer alır arkadaşlar. Gözlükteki ışığın kırılma olayını görebiliyoruz. Katı hal fiziği, kristal yapıya sahip katıların oluşumu ve atom dizilişleriyle ilgilenir. Bu yapıların manyetik, elektriksel, esneklik, optik ve termal özelliklerini inceler. Maddelerin mekanik etkilerine dayanıklılığı, nanoteknoloji, süper iletkenlik, hafızalı metaller, şarjlı piller, manyetik kaldırma destekli tren gibi pek çok uygulama alanında çalışmalar yapar arkadaşlar. Manyetik kaldırma destekli tren modelinde görebiliyorsunuz. Atom fiziği, atomun yapısı ve enerji düzeyleri, atomların ve moleküllerin etkileşimleri, atomik boyutta gerçekleşen olaylar gibi konuları inceler. Elektron mikroskobu, lazer, değil mi? Nanoteknoloji, kuantum bilgisayarları, yapay zeka, 3D yazıcı gibi pek çok alanda çalışmalar ne yapacak arkadaşlar? Yürütecek diyeceğiz.
3D tasarım objeleri oluşturabilen yazıcı. Nükleer fizik arkadaşlar. Örneğin atom çekirdeğin ve özelliklerini, temel taneciklerin etkileşimini, çekirdek tepkimelerini inceler. Nükleer fizik çekirdek fiziği olarak da adlandırılır arkadaşlar. Burası önemli bir detay olacak. Çekirdeklerde bulunan nötron ve protonları bir arada tutan kuvvetler, çekirdek ışımaları ve bunların etkileri nükleer fiziğin inceleme konuları arasındadır. Nükleer enerji üretimi, nükleer silah teknolojisi, nükleer tıp, bilgisayarlı tomografi cihazı, karbon 14 tarihleme yöntemi ile yaş tayini, gıdaların raf ömürlerinin uzatılması gibi alanlarda nükleer fizikten yararlanılır. İşte bakın hastalıkların teşhisinde kullanılan BT cihazı. Evet arkadaşlar, son kısım yüksek enerji ve plazma fiziği. Bakın neon lambalara yapılan ışıklandırma. Değil mi? Bambaşka bir şey. Maddeyi ve radyasyon oluşturan parçacıkların doğasını, atom altı parçacıkları ve bu parçacıklar arasındaki ilişkileri inceler. Maddenin temel yapısını anlamayı ve temel yapı taşlarının birbirleriyle etkileşimlerini teorik ve deneysel olarak ortaya koymaya başlar. Maddenin dördüncü hali olan plazma halini inceler. Katı, sıvı, gaz, bir de plazma hali var. Floresan lambalar, neon ve xenon lambalar, sodyum lambalar, LCD televizyonlar, uzay ve roket teknolojileri, nükleer ve tıbbi atıkların arıtılması gibi pek çok alanda yüksek enerji ve plazma fiziğinin yasa ve ilkelerinden yararlanılmıştır arkadaşlar. Bunları da ifade edelim. Örnek bir sorumuz var arkadaşlar. Bakalım. Kolay bir sorudur. Önce biraz düşünelim. Tartışalım. Şunu da rengi beyaz yapalım. Yağmur yağdığında havada kalan su damlacıklarının içinden geçen güneş ışığının kırılması sonucunda beyaz ışık renklerine ayrılarak gökkuşağını oluşturur. Biz burada ne demiştik arkadaşlar? Bu hangi alt bilim ilişkilidir? Optik değil mi? Çünkü burada ışığın kırılmasından bahsediyor. Işığın özelliklerinden bahsediyor. Işığın özellikleri, kırılması, davranışları, değil mi? Bunların hepsi arkadaşlar güneş ışınlarının yağmur damlalarına girip kırılması, yansıması ve tekrar kırılması sonucunda oluştuğu için gökkuşağı optik bilimiyle ilişkili diyeceğiz. Tamam mıyız? Güzel. Şimdi buraya bir durduralım. Aşağıda fizik biliminin alt dallarıyla ilişkilendirilebilecek bazı olay ve durumlar verilmiştir. Olay veya durumların ilişkili olduğu alt ifadeleri, alt dallarını ifade edelim diyor. Evet. Yaprağın ağaçtan düşmesi neyle ilgili hocam? Bir kuvvet, hareket var. Burada biz mekanik diyeceğiz. Güzel. Yıldırımın oluşması nedir hocam? Bir elektromanyetizma özelliğidir. Kesinlikle öyle. Yine yıldırımın özellikleri. Bunların ikisi de elektromanyetizma. Yemeklerin pişirilmesi hocam. Isı sıcaklıktan bahsediyorsam termodinamik. Kutup ışıklarının oluşmasından bahsediyorsam bu atom fiziğine girecek.
Dokunmatik ekranların gelişmesi değil mi? Burada arkadaşlar katı maddelerin esnekliklerinden, özelliklerinden yararlanıldığı için katı hal fiziği. Lazer oluşumu optik değil mi? Işığın kırılması. Serap olayı da yine arkadaşlar yine görmeyle ilişkilendireceğimiz birçok şeyi optikle değerlendirebiliriz. Mıknatısın demiri çekmesi değil mi? Burada elektriksel kuvvetler bir arada. Elektromanyetizma. Yine manyetik kuvvetler de etkili. Fiber optik kablolarının geliştirilmesi. Yine optik arkadaşlar. Fiber optiği görüyorsam optik. Fosillerin yaş tayini. Nükleer fizik. Yaş tayini kullanılıyordu bildiğiniz üzere bahsetmiştik. Kuşların uçması yine mekanik kuvvet ve hareket kısmı. O zaman bu da önemli ve değerli olur arkadaşlar. Son bir yerimiz var. Fiziğin alt bilim dallarını komple bir tekrar edeceğiz. Ardından fizik bilimine yön verenlerle devam edeceğiz arkadaşlar. En son üniteyi bitirdikten sonra bol bol soru çözeceğiz inşallah. İyice pekişsin diye. Tek ekranda tüm fiziğin alt bilim dallarını görebiliyoruz. Mekanikten başlayalım hocam. Kuvvet, hareket, denge. Aklımıza mekanik gelecek. Kuvvet, hareket, denge deyince. Optik ışın yapısı, kırılması, yansıması gibi olayları inceleyecek. Elektromanyetizma, elektrik yükleri, elektrik akımı ve manyetizma konularda çalışmalar yapacak. Termodinamik, ısı sıcaklık, genleşme, hal değişimi. Katı hal fiziği, kristal yapılı maddelerin yarı iletken maddeleri, maddelerin esneklik ve iletkenlik gibi özelliklerini inceleyecek. Yüksek enerji ve plazma fiziği, yüksek enerji parçacıkları ve maddenin plazma halini inceler. Nükleer fizik, atom çekirdeği ve çekirdekte meydana gelen tepkimeler üzerine çalışmalar yapar. Ve atom fiziği ise atomun yapısı, elektron dizilimi ve enerji seviyeleriyle ilgilenir. Evet arkadaşlar, fiziğin alt bilim dalları bitti. İnşallah sınavda karşınıza gelirse direkt yaparsınız diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.